<clears throat> Yani anlaşılmayacak bir durum varsa sorabilirsiniz. Onları gayb ilmine mani olan kusurlu ve günahlar kirinden temizler. Gayb ilmine mani olan ne demek? Allahu Teala'yı tanıma hususundaki bizim üzerimizde neler vardır? Nefsin letaifler üzerine baskısı vardır. Kalbin, kalp ile sen kibir yapmış, yani kibir yapmışızdır, riya yapmışızdır, haset yapmışızdır, zina olmuştur. Değil mi? Bunlar nedir? Allahu Teala'ya giden marifetullah yolundaki en büyük engellerdir. Bunlar kirdir. İnsanın kalbine saplanan çamurdur. Bu Allah dostları <clears throat> Allahu Teala'nın yardımıyla, Allahu Teala'nın izniyle ne yaparlar? Bu kirden temizlik için mürşi, müride irşad ederler. Tamam. Ama mürid de ne yapacak? Gayret edecek. Mürid de talepkar olacak. Öyle bu iş beleş değil yani. Talepkar olmak lazım. Sonra onlara ilahi huzurda kurbiyet, yani yakınlık ve ünsiyet ve müşahedeye ulaşana kadar beşeri zulmetlerden arındırırlar. Yani mürid gelir fena fi şeyh, fena fi Resul ve fena fillah makamına kadar mürşidi onun ne yapar? Elinden tutar ve götürür. Onlar gerçek tahkik halini içeren kitapla, Kur'an-ı Kerim'le, dini hükümleri ve hakka giden yolun adaplarını içeren hikmetli öğütle, öğret, hikmeti öğretirler. Bundan sonra ne vardır? İçinde tarikatın zikir vardır, hatme vardır, rabıta vardır. Bunların yaparken bir de edebi de öğretirler. O hikmet nedir? Bu tarikat-ı aliyedeki en büyük hikmet edeptedir. Şah-ı Nakşibendi Kaddesallahu sirruhu aleyh ne diyor? Bu tarikat Allah'a ulaştıran yoldur. Yani şeyh yetiştirirler. Bu amelliyle ne oluyor? Şeyh yetişiyor. Şeyhin vermiş olduğu bir hatmedir, rabıtadır, hizmettir. Bunlar ne yetişiyor? Şeyh yetişiyor. İlerleme yoksa edepte sıkıntı vardır. İlerleme yoksa hatmede edebe dikkat etmiyorsundur. İlerleme yoksa zikirdeki edebe dikkat etmiyorsundur. İlerleme yoksa rabıtadaki edebe dikkat etmiyorsundur. İlerleme yoksa hizmetteki edebe dikkat etmiyorsundur. İstediğin kadar hizmet et. Hizmetteki edebe dikkat etmiyorsundur. İlerleme yoksa. <clears throat> Böylece onlar için diyor hakikatte şeriatın arasını birleştirirler. Gerçekten onlar daha önce bu ikisinin arasını birleştirme konusunda apaçık bir şaşkınlık içindeydiler. Nasıl ilerleyeceğim, nasıl Allah'a varılır bilmiyorduk. Nasıl Allahu Teala'nın rızası kazanılır bilmiyorduk. Hangi ameller ile Allah'a yaklaşılır bilmiyorduk. Bir mürşidi kamilin elinden tuttuk. O mürşidi kamil bize nasıl Allahu Teala'ya varılacağını, hangi amellerle gitmemiz gerektiğini, hangi amelleri nasıl şekilde yapmamız gerektiğini ne yaptı? Elimizden tuttular, öğrettiler.
Bu ilahi lütuf bütün zamanları kapsamaktadır. Çünkü yeryüzü hiçbir zaman Allah'a çağıran gerçek davetçilerden boş kalmaz. Burası çok önemli bak. <clears throat> bu, bu irşat işi, irşat ve hikmet işi, tamam, kıyamete kadar devam edecek. Kıyamete kadar. Neden? Allahu Teala Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem'i göndermiştir. Ondan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yurdunu değiştirmiş. Darül Beka'ya gitmiş. Değil mi? Ondan sonra bu sancağı kim almış? Sahabeler almış. Sahabeler bu işi öğretmişler ümmeti Muhammed'e. Hizmet etmişler. Sonra tabi'in almış, tebu tabi'in almış. İmam-ı Şafiiler, İmam-ı Azamlar, Şah-ı Nakşibendiler, Şeyh Abdülkadir Geylaniler almış bu işi. Almışlar, götürmüşler. Şimdi belli bir zamana kadar var. Şu zamanda şeyh yoktur demek. Haşa ve haşa. Allah'ın rahmetinin, adaletinin bir naksı değil midir? O yüzden kıyamete kadar devam edecektir. Allah adildir. Allah Celle Celaluhu adildir. Kullarını ne yapmaz? İrşad eden rehbersiz bırakmaz. Nasıl Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'le bu rehber işi başladı? Aynı bu zamanda kıyamete kadar da ne yapacak? Allahu Teala bu rehber işini kıyamete kadar devam ettirecek. Ve en büyük rehber de Hazreti Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bütün gelecek olan, kıyamete kadar gelecek olan bütün rehberler de Resul-i Kibriya sallallahu teala aleyhi ve sellem'i takip ettikleri sürece o sancağı ellerinde tutacaklar. Evet. <clears throat> O yüzden bazı kavimler var. Diyorlar ki işte şu zattan sonra artık Allah dostu yoktur. Haşa ve kella. Bu ne demektir? Allah'ın adaletine nakıslık getirir. Her zaman irşad ehli olan mürşid-i kamiller olacak ve devam edecek kıyamete kadar inşallah. Evet, bu ilahi lütuf bütün zamanları içeri dedik. Ümmetinden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Ümmetinden bir topluluk kıyamete kadar Allah'ın emrini ayakta tutmaya devam ederler. Hadis-i şeriftir. Kim bunlar? Allah dostları. Onları terk edenler ve kendilerine karşı çıkanlar onlara bir zarar veremez. Sen Allah dostunu terk ettin ya da karşı çıktın, sen Allah dostuna zarar veremezsin. Bu durum Allah'ın kıyamet emri gelinceye kadar devam eder. Onlar insanlara devamlı üstün gelirler, rehber olurlar. Makam olarak da üstün gelirler. Ümmetinden her devirde sabikun, bak ümmetinden her devirde sabikun, hayırlarda önderlik eden ehlullah bulunur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şüphesiz Allahu Teala bu ümmet için her yüz senenin başında onlara dinlerini yenileyecek bir müceddit, kalplerini marifetle, dini hayatı Kur'an ve sünnet ve edebiyle ihya edecek kimseler gönderir. Sultan Hazretleri gibi. Kim bu irşad ve davet işinin kesildiğine itikat ederse, bak, kim bu irşad ve davet işinin kesildiğine itikat ederse o kimse Allah'ın lütfunu kesmiş, onun kudretini aciz görmüş ve Allah'ın kullarına rahmet kapısını kapamış olur. Bu halden Allah'a sığınırız.
Çünkü Allah dostları nedir? Allah'ın rahmet kapılarıdır. Ya bir bakıyorsun şeyhi bir görüyorsun. Evet, mürşidi kamil geldiği zaman, memlekete geldiği zaman yirmi gün bütün hayat çok güzel geliyor. Değil mi? E ne yaptın? Gittin bir gün gördün. Konuşmadın, muhabbet etmedin. Arkasından namaz kıldın. İşte bunlar nedir? Allah dostları halleriyle insanlara ne yaparlar? İrşad ederler kurban. İlahi yardıma mani şeyler nedir? Sahabe-i kiram kendilerine zafer vaat edilmişken Uhud Savaşı'nda başlarına gelen olayı şaşkınlıkla karşılayınca Cenab-ı Hak bunun peygamberine emrine muhalefetlerinin bir uğursuzluğu olduğuna dikkat çekerek şöyle buyurdu. Estağfirullah. اَوَلَمَّا أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ قَدْ أَصَبْتُمْ مِثْلَيْهَا قُلْتُمْ أَنَّا هَذَا قُلْ هُوَ مِنْ عِنْدِ مِنْ عِنْدِ أَنْفُسِكُمْ اِنَّ اللّٰهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Bedir'de düşmanımızın başına iki mislini getirdiğimiz bir musibet Uhud'da sizin başınıza gelince bu nereden geldi mi diyorsunuz? De ki o kendi nefsinizdendir. Şüphesiz Allah'ın her şeye gücü yeter.
Amin.
Bak çok önemli. Uhud'da bir hengame yaşandı. Biliyorsunuz zaten Ali İmran suresinde genelde o, o Uhud meselesini hep açıklıyoruz. Hengame yaşandı. Müslümanlar bir arada, sahabe efendilerimiz bir arada ne yapıldı? Geri püskürtülmeye çalışıldı. Zarar görmeye başladılar. Bunun sebeplerini kendilerince sorduklarında Allahu Teala dedi ki sizin kendinizin yapmış olduğu şeyden dolayıdır. Yoksa Allah'ın her şeye gücü yeter.
Amin.
Siz üç yüz kişi, üç yüz kişiye bin kişi savaşırken Allah size nasıl yardım etti Bedir'de? Bu Uhud'da yaşamış olduğunuz hengame ve sıkıntı sizin kendi nefsinizdendir. <clears throat> Siz müşriklerden yetmiş kişiyi öldürüp yetmişini de esir alarak onlara Uhud'un iki misli bir musibet dokundurmuşken Uhud günü sizden yetmiş kişinin öldürülmesiyle, şehit olmasıyla başınıza bir musibet gelince bu nereden geldi? Yani bu musibet niye başımıza geldi? Halbuki bize zafer vaat edilmişti mi diyorsunuz. Onlara de ki o kendi nefsinizdendir. Yani nefsinizin başındaki emrine, e, amirine, kumandan ve idarecisine muhalefet etmen, etmenizdendir. Vaat edilen zafer savaşta sebat etmeye ve emre itaate bağlıydı. Şart bozulunca vaat edilen sonuç da bozuldu. Vaat edilen zafer neye göre bağlıydı? Allah-u Teala neye göre yapmıştı? İtaat ederseniz vardı.
İtaat de emire.
Şüphesiz Allah'ın her şeye gücü yeter. O bir şarta bağlı olarak ve hiçbir şart bulunmadan zafer vermeye kadirdir.
Amin.
Fakat ilahi hikmet sebep ve şartların bulunmasını gerektirmiştir.
Amin.
Çünkü bu alem kudret ve hikmet üzerine kuruludur. <clears throat> Ayet şu manada verilmiştir ki o sizin Bedir günü esirlere karşı fidyeyi tercihiniz sebebiyle başınıza gelen bir durumdur. Bir mana bu da. Rivayetine göre Hazreti Ali radıyallahu anh demiştir ki Bedir günü Cebrail aleyhisselam Hazreti Peygamber'e gelerek esirler hakkında ashabını serbest bırak. İsterlerse onları öldürsünler, isterlerse gelecek sene onların adedince kendilerinden insan şehit edilmesi şartıyla fidye alsınlar dedi.
Ashab şimdi fidye alalım. Gelecek seneki savaşta bizde, bizden de onların sayısınca şehit verelim dediler. En doğrusunu Allahu Teala bilir. Bu da tabii ki bir nedir? Tirmizi'de geçen bir rivayettir. Ayetin tasavvufi işareti nedir? Müride dünyanın musibet ve belalarından bir şey isabet edince onun meydana gelişini tuhaf karşılamamalı ve ona karşı hoşnutsuzluk göstermemelidir. Bir sıkıntı yaşadığımız zaman, bir dert yaşadığımız zaman hoşnutsuzluk yapmamamız lazım. Şunu unutmasın ki o, o musibet ve acılar diyarında yaşamaktadır. Yani dünya, la rahete fid dünya. Dünyada ne yoktur? Rahat yoktur. He, herkes ezberlemiş. <clears throat> Bu dünyada yaşadığın sürece kederli şeylerin vuku bulmasına şaşırma. Bir alimin sözü var. Çok hoşuma gider. Bu dünya çekme dünyasıdır. Çekmediğin için şükret. Başına gelmeyen musibetler için şükret. Zaten başına bir musibet gelince bu dünya zaten imtihan dünyasıdır. Tamam. O alem sadece sahip olduğu sıfatı ortaya koymaktadır. Eğer insana bir vakitte bir musibet isabet etmişse ona pek çok vakitte bir sürü nimet ulaşmıştır. Yani hayatımız sadece bizim belalarla ve musibetlerle geçmiyor. Haksızlık da yapmamak lazım. O kadar geçirmiş olduğumuz güzel günler, mutlu günler, rahat günler var. Bir vakitte bir sürü bize nimet ulaşmıştır illaki. Öyleyse kul Allah'ın verdiği nimetlere şükretmeli. Gönderdiği belalara da sabretmelidir. Kul sabreden ve şükreden bir kul olması için böyle yapılmalıdır. Yani kula sadece şükür ya da kula sadece sabır gerekmez. Kul ikisini birden götürecek. Hem şükreden hem de sabreden bir kul olacak. <clears throat> Şeyh Ebu'l Hasan Şazeli rahmetullahi aleyh demiştir ki, Arif Allah'ın ona yaptığı ihsanlar içinde bile kendi kusurlarını gören ve Allah'tan akıp gelen lütuflar içinde zamanın şiddet ve zorluklarını tanıyan kimsedir. Allah'ın nimetlerini unutmayın ki kurtuluşa eresiniz. Yani başınıza bir musibet geldiği zaman sadece ve sadece o musibetle, musibete takılıp, belaya takılıp kalma. Sana Allah'ın o musibetler arasında vermiş olduğu rahmeti de hatırla, bil. Ona göre Allah'a yönel ve şükret. Ve sana çok şükredecek nimetler geldiği zaman bile her zaman dünyanın bir ahiret yeri olduğunu, yani dünyanın ahiret mekanı için hazırlandığını, ahiret için bir tarla olduğunu, onun eğer illaki sadece bu nimetlerle bu işler bitmeyecek, arada da musibet gelebilir ya da fe-, asrın felaketlerini bilmeyi, görmeyi, onu idrak etmeyi hiçbir zaman unutma. Yani senin o verilen nimet seni sarsmasın.
Nimet veriliyor, o nimetin de imtihanı var. Değil mi? Nimet veriliyor, o nimetin de bir şükrü var. Sen o şükürsüzlüğü yaparsan o nimet seni sarsar. Yani mesela bir zengin adam düşünün. Zengin adam eğer ne yapıyor? Zekatını veriyor, şükrünü yapıyor, sadakasını veriyor. Bu adama fayda verir bu zenginlik. Ama bu zenginlik insanı ahirette unutturuyorsa, değil mi? Dergahı unutturuyorsa, ondan sonra amel yapmayı unutturuyorsa, sadakayı unutturuyorsa, fakiri unutturuyorsa, fakirliği unutturuyorsa bu zenginlik adamın başına bela olur. Evet, demek ki zenginlik ya da fakirlik bir insana bela değildir. Kul nasıl hareket ediyor? Ona göre zenginlik bela olur ya da kendisine bir şeref olur. Bir güzellik olur, bir nimet olur. Onunla Allah'ı unutursa bela olur. Onunla Allah'a şükrederse ne olur? Kendisi için bir hediye olur. Yani kısas zenginlik ya da fakirlik değildir. Karşılaştığımız nokta nedir? Zenginlikte ya da fakirlikte ne yaptındır? Herkese zenginlik gelebilir. Herkese fakirlik gelebilir. Bu kimsenin elinde değildir. Bu Allah'ın elindedir. Senin çalışmana bağlı bir şey de değil bu. Bu Allah'ın elindedir. E bu Allah'ın elindeki olan nimet sana verdiği zaman sen o nimete görüp de hor görüp de nasıl hor görüp yani şükretmezsen, nimeti hor görmüyorum hocam ben tabii ki. Hayır, şükretmiyorsan hor görüyorsun. İsraf ediyorsun demektir bu nimeti sen. Ona zekat var, onun sadakası var, onun neyi var, tefekkürü var, teşekkürü var. Daha çok şeyi var yani. <clears throat> Evet. Şunu da bilmek lazım ki müminin başına gelen her musibet işlediği günahlar, günahlar yüzündendir. Halbuki Allah çoğunu da affetmektedir. Tabii ki sadece bu kaide değildir. Allahu Teala bazen kulunu yükseltmek için de musibet verir. Allahu Teala bazen kulunun makamını arttırmak için de musibet verir ki Allah'a yönelsin. Bir hafta önce musibet varken daha çok Allah'a yöneliyordu. Bugün kıymet bilmediği. Allah o nimet içerisinde ya da sıkıntı içerisindeki o iniltiyi duymak istiyor. Ya sen nimet geldiği zaman bu iniltiye devam edersin. Bu teheccüde devam edersin. Sadece bela musibet geldiği zaman teheccüd değil. Bu teheccüde adam akıllı ya devam edersin. Allahu Teala bu senin yapmış olduğun ya hataları affeder ve sana nimetlerini arttırır. Ya da sen bela geldiği zaman teheccüde kalkar, bela gittiği zaman teheccüdü unutursun. Allah bir daha seni teheccüde kaldırır. Neyle? Sen belayla anlıyorsun, belayla.
Böyledir yani. O yüzden <laughs> bir güzel amel alışkanlığınız olduğu zaman bunu başınıza gelen musibet ile ne yapmayın? Ölçülemeyin. Tabii ki şöyle, bir sıkıntı yaşadığınız zaman sadaka verin. Bir dert yaşadığınız zaman sadaka verin. Duanızı arttırın. Ancak bunu da devamlı hale de getirin. Yani o sıkıntı ve musibetin vermiş olduğu dert ve vermiş olduğu size sıkıntı size nasıl Allah'a yönlendiriyorsa o musibet kalktıktan sonra da o Allah'a yönelme işi devam etsin. Yoksa ne olur? Karşılığa karşı verilen sıkıntıya karşı bir ibadet olmuş olur. İbadetin ihlası gider. İbadetin ihlası gider. Müride tehlikelerden koruma ve yardım sözü verilmişse bu, müridin hakikatini bilmediği, ona gizli kalan şartlara bağlıdır. Bazen Allah'ın hükmünün yerine gelmesi için mürid bu şartları yerine getirmekten geri kalır. Yoksa ayette belirtildiği gibi Allah'ın işi olması kesinlenmiş bir kaderdir. Allahu Teala'nın takdir etmiş olduğu şey şaşmaz. Allahu Teala bizi inşallah kendisine sürekli yönelen, şu dünyanın geçiciliğini kalbine, bütün ruhuna, ondan sonra canına, bütün bedenine işletmiş, tamam mı? Ondan sonra ona göre amel edenlerden eylesin bizi. Yani bu dünyanın geçiciliğini eğer biz kalbimize aksettirmezsek, yaşatmazsak, bu dünya geçici deyip de bunun için şey yaparsak, kalbimize vurursak o zaman hayat düzelmeye başlar. Ne olur? Ben demiyorum zengin olursunuz. Kalbindeki huzur artar. Hayatın düzelmesi zenginlik değildir. Değil mi? Kalbindeki huzur artar, muhabbetullah artar, zikrullah artar, tevekkül artar, tefekkür artar. Bu kalbe huzur verir. Ama dünyanın geçiciliği hakkındaki düşünceniz azalırsa, ölümü unutursak, ahireti unutursak, sıratı unutursak, değil mi? Ne yapar bizi? Dünya kendi içine alır ve bizi kör eder, göremez oluruz. Aklımızdaki sadece tek fikir ne olur? Yahu şu işi de ne yapalım? Hesapladım ben, beş yıl sonra güzel bir yerde olacağız. Sen sadece buna takılırsın. Hayatın tuli emelle geçer. İki yıl sonra ödemiş olacağın evin hesabını yaparsın sadece. Hayatın baştan aşağı bununla geçer. Benim on sene sonraki hedefim ev almak. Eğer geçiciliği unutursan, dünya hayatının geçiciliğini unutursan, biz demiyoruz ev almak. Ev al. Ama kalbinde bunun tahtını kurma.
Bu tul emelin, yani uzak düşünce, uzun düşünce. on yıl sonrasını, yirmi yıl sonrasını, otuz yıl sonrasını. Bunu düşünerekten hayatın geçmesin. Tul emel insanın kalbini karartır. Sabaha çıktın, Allah'ı razı etmenin yollarını ara. Akşama geldin, Allah'a şükret. Bir daha sabaha çıktın, bir daha Allah'ı razı etmenin yollarını ara. Yani tul emel ile bu dünyanın zevki ve muhabbeti bitmez kulda. Her gün yeni bir proje yaparsın. Her gün yeni bir proje gelir hayatına. İki sene sonra fabrika kurarsın, beş sene sonra zengin olursun, on sene sonra dergahlar açarsın kafada. Böyle olur yani. Ama iki sene sonra baktın hala aynı. Sıvacı Mehmet, Sıvacı Mehmet. Neden? Sen iki seneyi kaybettin işte. Anladın? Sen o iki seneyi kaybettin. Tul emel ile geçti. Kalbine yerleştirdin. Sadece onunla amel ettin. Sadece onun sevgisi kalpte oluştu. <clears throat> Ya gene tedbirini al. Birikim yapacaksan birikim yap. Ama kalbinde biriktirme o on binleri. O çeyrekleri kalbinde biriktirme. Kesede biriksin. Zamanı geldiğinde kullanırsın. Ama kalbinde biriktirirsen ahiretin sevgisi ve muhabbeti kalbinden sökülüp gider. Dünya oraya taht kurar. Allahu Teala bizi ahiretini unutmayanlardan eylesin inşallah. Sevgi ve muhabbeti kalbimize aşılasın. Sevgi ve muhabbet olmadan zaten bu dünya geçici. Ee, dünyada çekilecek bir hal kalmıyor. Sevgi ve muhabbet varsa o zaman dünyanın şeyi kalmıyor. Sıkıntısı, belası, musibetinin vermiş olduğu şey seni ne yapıyor? Az zararla yırtıyorsun. Halbuki gelen musibet aynıdır. Ama kalp olgunlaşmış. Kalp kale olmuş. Kalbin surları genişlemiş. Kalbin kalenin o kalesi ne olmuş? Artık toplara, ondan sonra işte havan toplarına filan şey yapmıyor, etki etmiyor. Çünkü kalbi sağlamlaşmış. Gelen musibet aynı musibet, kaza ve kader değişmiyor. Ama senin kalbine bakıyor insan. Kalbine bakıyor. Kalbin bunu nasıl karşılıyor? Allah-u Teala bize sevgi ve muhabbetiyle kalbimizi genişlesin inşallah. Ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha muassalam. <clears throat> Amin. Elhamdülillah.